Karşımda bir manzara var, size anlatamam. Birazcık cesaretimi topladım, uçurumun en dibine kadar geldim, ayaklarımı dışarıya sarkıttım şu anda. Böyle bir manzara var. Oradaki balıkların tadını da merak ettim. Bir tane nehir balığı söyledim. Elimizi de bakın bu şekilde yıkıyoruz. Limon koydular, su koydular. Herkes aynı suda yıkıyor elini tabii. Şehirleri gezerken her yerde kolu bacağı kopmuş insanlar göreceksiniz bu şekilde. 2 milyon insan öldürüyorlar. Dile kolay. Nüfusun %25'ini katlediyorlar. Yavaşça vuruyorsun herhalde. Çok sesli oldu. Bir bütün kum taşını oyarak yapmışlar. Yani şu taşı zaten görebiliyorsun üst kısmından ve alt kısmından. Bakın bayağı şu anda üzerinde sinekler de uçuşuyor. Hareket ediyorlar. Bunları alıyor. Mangala atıyor. Mangalda. Ve 88. ülkem Kamboçya'dan hepinize tekrar günaydın dostlar. Geçen iki haftada olduğu gibi bugün de neredeyiz? Kamboçya'dayız. Kamboçya'nın Siem Reap kasabasındayız. Daha doğrusu birazcık uzaklaştık. Şu anda videoya başladığım yer Kulen Dağları'nın, yani Kamboçya'daki en popüler noktalardan birisinin eteklerindeyiz. Karşımızda Kulen Dağları var. Şu anda dağın, yani ulusal parkın tam giriş noktasındayız. Videoya da buradan başlatayım dedim, yeşilliklerin arasından. Biliyorsunuz 4 gündür Kamboçya'dayım. Geçtiğimiz 2 haftanın videoları da Kamboçya'dan gelmişti. Angkor Wat'ı gezdik, Siem Reap şehrini gezdik. Güzel güzel yemekler yedik. Güzel güzel bilgilendik, kültürlendik. Bugün de doğa gezmeye geldik dostlar. Kulen Dağları, geldiğimiz dağlar Kamboçyalılar için sadece bir dağ değil, aynı zamanda ruhani bir değere sahip. Buradaki gezeceğimiz şelaleler, bir tane büyük şelaleye gideceğiz. O şelalenin ruhani özellikleri olduğuna inanıyorlar. Aynı zamanda dağda göreceğimiz Budist tapınakları var. Bir tane Buda heykeli var çok büyük vesaire. Ve doğal güzellikleri var. Bu dağı gelen herkes çok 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 beğenmiş. Yani öve öve bitirememişler. Aslında planım da yoktu. Bir gün fazladan kalıp bu dağı görmeye karar verdik biz buradan ayrılmadan önce. Önemli bir bilgi aldım az önce tur rehberinden, onu söyleyeyim. Bakın burada bir tane yol varmış dağa çıkış için. 12'ye kadar yukarıya çıkışa serbest. Ondan sonra da akşama kadar aşağı iniş var sadece. Yani 12'den sonra geldiniz buraya, yukarıya çıkamıyorsunuz. Yasak çünkü tek bir yol olduğu için bir tane arabanın geçebileceği. Şöyle girişteki dükkanları göstereyim size. Buraya geldiğinizde neler bulursunuz, neler bulamazsınız. Bakın şekerlemeler, cipsler falan filan var. Ondan sonra tapınaklara gireceğiz. Tapınaklara girerken şortla girmeniz yasak. Yani dizinizi kapatmanız gerekiyor en azından. Bayanlar da kollarını falan şuralarını kapatmak zorunda. O yüzden burada bakın bu tarz kıyafetler satıyorlar. Burada son kez tuvalete girin dedi istiyorsanız. 500 realmiş. Khmer riyali geçiyor. 500 Khmer riyali de ne ediyor? Yaklaşık 5 TL, yani o da 10 sent mi ne? Öyle bir şey ediyordu. Tuvaleti kullanmanın ücreti 10 sent. Burada neler satıyorlar? Bakın bunlar ördek gördükleriniz. Balık satıyorlar. Patates, mısır, yumurta, kahvaltınızı hani burada Etmek isterseniz meyveler falan filan. Saat 8 çeyrekte yola çıktık. Şu anda saat 9:45, yani 1,5 saat sürmüş bizim buraya gelmemiz. Şimdi burada biletlerimizi gösterdik. Yani tur rehberimiz arkadaş Vandi biletleri gösterdi. Kişi başı 20 dolara bilet aldık. Buraya gelmeden önce şehirde önce bir bilet alınan bir dükkana uğradık. Bakın şu şekilde bir yer. Burada biletlerimizi satın alıyoruz önce. Tur rehberimizle de araba için ayrıca 60 dolara anlaştık. Yani toplamda bu tur 120 dolara mal oluyor. 3 kişilik bir tur 120 dolara mal oluyor. Bu arada daha önceki videoları izlemediyseniz dolarla ne alaka ödeme falan filan diyorsanız Khmer Riyali diye bir para birimleri var arkadaşların. Kamboçya halkına bu arada Khmer halkı deniyor. Yani Kamboçyalı değil, Khmerli. Khmer halkı. Konuştukları dil Khmerce, kullandıkları para birimi de Khmer Riyali. Ama her yerde, gittiğiniz her yerde, süpermarketlerde, bakkallarda, bu tarz gördüğünüz yerlerde her yerde Amerikan doları geçiyor. Genellikle turistlerin geldiği bu noktalarda hep Amerikan dolarıyla fiyatlar. Herkes Amerikan dolarını tercih ediyor. Reklamlarda bile Amerikan doları geçerli. Bak 15 GB internet 1,5 dolarmış. Evet, aracımıza da geri bindik. Şimdi tekrar yola çıktık. Bulunduğumuz bölgede çok fazla dağ yok. Bu arada selam verin gençler. Annemle babamlayız yine.
Saat 10, Egemen saat 12'ye kadarmış.
Son 2 haftada olduğu gibi. Saat 12'ye kadar yukarıya çıkış varmış, evet. By the way, say hi to Turkey, Wendy.
Yes. So hi from the Cambodia.
<laughs> Dağa çıkarken karşımıza çıkan ilk manzara bakın bu şekilde. Hem güzel bir manzara çıktı hem de böyle bir heykel koymuşlar buraya. Bu gördüğünüz Vishnu heykeli. Hindistan'ın, yani Hindu dininin özür dilerim, 3 ana tanrısından bir tanesi. Hindu dininde binlerce tanrı var ama 3 tane ana tanrı var. Bu gördüğünüz Vishnu da en önemli tanrılardan bir tanesi. Bali'de Garuda Vishnu heykeli vardı. Dünyanın en büyük heykellerinden birisi. Orayı gezdirmiştim size hatırlıyorsanız. Aynı Vishnu için Angkor Wat, yani buradaki hatta dünyadaki en büyük dini yapı, en büyük dini tapınak Angkor Wat tapınağı Hindu tapınağı olarak kurulmuş zamanında 9. yüzyılda. Kamboçya ülkesi Budist bir ülke. Hindu olarak başlamışlar tarihte ama daha sonra Tayland'dan gelen Budizm etkisiyle birlikte Budist olarak devam etmişler. Şu anda da en yaygın din Budizm ama yer yer bu şekilde Hindu tapınakları da görebiliyorsunuz. Bu da Vishnu tanrısı. Kendisi koruyucu tanrı olarak geçiyor. Yaratma ve yok etme özelliklerine sahip. Bakalım şöyle çıkalım. Anda görüntü bu şekilde. 8 kollu olması gerekiyor Vishnu'nun. Evet. 1, 2, 3, 4. 4 burada, 4 orada. 8 tane kolu var. Bir tane yılan tutuyor, bir tane baston tutuyor. Bu gördükleriniz de Vishnu'ya adanmış adaklar, sunaklar dostlar. Para koyabiliyorlar, yiyecek koyabiliyorlar, tütsü yakıyorlar. Daha sonra dua ediyorlar. İlk ana meşhur durağımızın olduğu yere geldik şimdi dostlar. Bakın önünde böyle bir sürü insan var. Karşımda bir manzara var, size anlatamam. Birazcık daha yaklaşınca çevirip göstereceğim. Şu anda değil. Birazcık tehlikeli duruyor. Özellikle fotoğraflarda tehlikeli duruyor ama bu manzaraya bakar mısın ya?
You also iPhone?
Burada dikkat etmek lazım tabii. Buradan aşağıya düştün mü? Obo. <laughs> Aşağı bakınca tabii birazcık korkunç. Vay be. Gerçekten ilk manzara bayağı büyüleyici oldu. Vandi bizim için sağ olsun fotoğraf çekecek. Biz şimdi karşıya, o tarafa geçiyoruz. Bak ayağım takıldı az önce ha. Uçurumun yamacına yaklaştıkça insanın kalp atışları gittikçe hızlanıyor. Ellerin yavaş yavaş titremeye başlıyor. Yaşadığını birazcık hissediyorsun. Geldiğim yerlere bakar mısın ya? Aşağıya bak. <laughs> Şimdi buradan karşıya atlayacağız. Düşmeden umarım. Birazcık cesaretimi topladım. Uçurumun en dibine kadar geldim. Ayaklarımı dışarıya sarkıttım şu anda. Böyle bir manzara var karşımda. Kendini gerçekten hayatta hissediyorsun şu anda bulunduğum noktada. Bir yandan kalp atışlarım hızlandı ama bir yandan da görüntüye bakar mısın ya? Çok güzel. Unutamayacağım bir an oldu şu anda bana. Yani şu gerçekten unutamayacağım bir an oldu. Buraya gelene kadar, şu noktaya ulaşana kadar ayaklarım titremedi değil açıkçası. Bu da diğer uçtan görüntüsü. Oranın dibine kadar ilerleyemedim. Çok köşe çünkü <laughs> orası beni birazcık korkuttu. Sağın solun her yer uçurum. Evet, uçurumun oradan şu an ayrılıyoruz. Gerçekten çok güzeldi ya. Bakın şöyle çok güzel fotoğraflar da çıktı ama fotoğraftan ziyade yaşattığı duygu, o kalp atışı, o adrenalin, yani of çok güzeldi. Evet, Wendy güzel bir bilgi verdi şimdi bak bize. Burada kürtaj serbestmiş Kamboçya'da, Tayland'da yasak olduğu için Tayland'dan hamile kadınlar kürtaj yaptırmak isteyen Kamboçya'ya geliyorlarmış. Burada kürtaj yaptırıp geri dönüyorlarmış. Buralarda okul varmış, her şey varmış.
Çok yamaç olunca
Bak yamaçtan yukarı bisikletleriyle gidiyorlar. Öğrenciler çıkmışlar okuldan. Hepsi üniformalı. Buralarda hep üniformalı okullar. Öyle. <laughs> Ay şunlara bak ya, çok tatlılar. Geldik ikinci noktaya, ziyaret etmek istediğimiz bugün. 1000 Linga Vadisi'ne, nehrinin olduğu yere, yani 1000 Linga nehrinin olduğu yere geldik dostlar. Bakın burası şu anda kuru sezonda olduğumuz için şanslıyız, bunları görebiliyoruz. Yoksa dedim ya iki tane sezon var, bir kuru sezon bir de ıslak yağmur sezonu diye. O zaman göremeyecektik bunları çünkü nehir bayağı yüksek olacaktı, bunlar gözükmeyecekti. Lingalar nedir peki? Linga demek Sanskritçe bir kelime bu. Sembol demek, işaret demek. Semboller. 11. yüzyılda yapılmışlar ama 1860'lı yıllarda keşfedilmiş. O zamana kadar hiç bilinmiyormuş burada böyle bir şey olduğu. Fransızlar yine Angkor Wat'ı keşfettikleri gibi burayı da tekrardan keşfetmişler yıllar sonra. Hindu tanrısı Shiva'ya adanmış burası. Nehir boyunca bu şekilde tasvirler, işaretler var.
Yer yer Vishnu tanrısı, yer yer Hindu dinindeki, Hindu inancındaki diğer mitolojik canlıların Hanuman gibi figürleri varmış bu gördüğünüz nehir boyunca. Nehrin içine bildiğin çat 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 işlemişler. Bunlar kum taşı. Kum taşı da işlenmesi çok zor olan bir taşmış. Bu arada Angkor Wat, o gördüğünüz tapınak, her şey bu dağdan geliyor. Etraftaki bütün tapınakların taşları, her şey bu gördüğünüz Kulen Dağları'ndan geliyor. O yüzden de çok önemli dini bir yeri de var bu gördüğünüz dağların.
Naga or dragon.
Ah, I see the face.
It's a snake.
That's Vishnu.
Yeah, it's the Vishnu. It's his face. He sleep. This is the snake.
Bakın burada da Vishnu tanrısı var. Dediğim figürlerden, bahsettiğim figürlerden bir tanesi burada. Kameraya yansıyor mudur bilmiyorum ama aşağıda şu anda Vishnu tanrısının tasviri var. 150 metre boyunca işlemişler. Bakın bu taraftan böyle başlıyor. Böyle 150 metre boyunca figürlerle dolu. 1000, 1000 diyorlar ama az önce tur rehberinden duydum ben de. 1000'in üzerinde var burada dedi. Muhtemelen doğrudur diye tahmin ediyorum söylediği. Sanki kumsaldaymışız gibi değil mi?
O da olabilir.
Yer yerde bu şekilde Hindu tapınakları, küçük tapınaklar görebiliyorsunuz. Bu gördüğünüz tütsüleri yakıyorlar. Ondan sonra tanrılarına dua ediyorlar. Aynı zamanda bazen de adaklar sunuyorlar şu şekilde. Çiçekler veya yiyecekler. Ritüel işte.
Different student.
Aha, yeah.
Some students study morning, some students study, yeah, in afternoon, and
Yeah, same in Turkey, same. Same in my country, same. Öğlenci ve sabahçı varmış anne, Türkiye'deki gibi. Burası da okulları dostlar bu şekilde. Geldik yatan Buda heykelinin olduğu yere. Böyle bir girişten ilerleyeceğiz. Birazcık merdivenler çıkacağız. Ondan sonra Buda heykeline ulaşmış olacağız. Girişte her turistik yerde olduğu gibi aynı şeyler var. Sağlı sollu hediyelik eşya dükkanları, reçeller, kurabiyeler, ballar. Taş satıyorlar. Vallahi taş satıyorlar. Kutsal taşları Allah bilir. Tam sektirmelik taş ha bunlar da sattıkları. Baksana. Ha, okey. Çekirdek. Anne çekirdek.
like because like similar like this.
Ha. He? Ha bunlar taş.
Ay çok güzel olmuş.
Ha ne güzelmiş ya. Evet, bu gördüğünüz alan Budist tapınağı olarak yapılmış direkt. Az önceki Hindu tapınaklarından farklı olarak, çünkü 16. yüzyılda yapılmış. Burada inşa edilen tek Budist tapınağı da burası. Budist hacılar bu arada gelip burada bayağı bildiğin ibadet ediyorlar. Onlar için çok önemli bir tapınakmış. Çekelim size. Her yer maalesef dilenci dolu. Dedim ya gelirken yol boyunca evsiz insanlar, aç insanlar gördük. Onlardan bazıları da burada maalesef. Yalnız ulaşana kadar bakın bir sürü özellikle kolu bacağı kopmuş çok fazla insan var. Hızlıca basamakları çıkarken bunun sebebini anlatayım. Çünkü Kamboçya'ya geldiğinizde şehirleri gezerken her yerde kolu bacağı kopmuş insanlar göreceksiniz bu şekilde. Çok tarihine girmeyeceğim. Daha önceki videolarda Kamboçya tarihini detaylı bir şekilde anlattım size dostlar ama zamanında Vietnam Savaşı sırasında burada da bir iç savaş çıkıyor, iç karışıklık çıkıyor. O sırada komünist rejim, Kızıl Kmerler denilen grup yönetimi devralıyor. Bunların başında da bir tane manyak var, diktatör Pol Pot diye. Bu manyak ve yanındaki diğer manyaklar eğitime karşılar.
Eğitilmiş insan istemiyorlar ülkede. 2 milyon insan öldürüyorlar. Dile kolay. Nüfusun %25'ini katlediyorlar. Bu Pol Pot denilen manyak ve yanındaki diğer manyaklar dostlar sadece eğitimli insanları değil, gözlük takıyor, okuma gözlüğü takıyor, entel gözüküyordur diye insanları öldürmeye başlıyorlar. Bayağı bildiğin herkesi katlediyorlar. Doktorları, öğretmenleri. Bu sırada da her yere mayın döşüyorlar. Ülkede şu anda hala patlamamış olan milyonlarca mayın var. Bakın binlerce mayın değil, milyonlarca mayından bahsediyorum. Her yıl 300 kişi ölüyor bu mayınlara basmaktan hala günümüzde. Ve bir sürü insan ayağını, kolunu, bacağını bu sebeple kaybetmiş. Bir sürü insanın etrafta gezerken göreceksiniz kolu bacağı olmayacak şehirlerde, şehir merkezlerinde özellikle. Kamboçyalıların para birimleri bakın bu şekilde. Khmer Rial'ı bu gördükleriniz ama dediğim gibi Amerikan doları her yerde geçiyor. Şu 500'ler mesela 5 lira, 2 sıfır atıyorsun şu anki kurla tabi. Ben bu videoyu koyduğum zaman kur ne olur? Kısmet. Evet, geldik Büyük Buda heykelinin olduğu yere. Bakın şöyle dağın tam tepesine yapmışlar. Bu gördüğünüz heykel dostlar kum taşından yapılmış, bir bütün kum taşını oyarak yapmışlar. Yani şu taşı zaten görebiliyorsun üst kısmından ve alt kısmından. Bir bütün kocaman kayayı almışlar. Oya oya bu hale getirmişler. Efsane bir görüntüsü var bu arada. Toplam uzunluğu 8 metre. Bangkok'taki yatan Buda'yı da göstermiştim size. Onun yanında tabii ki minicik, küçücük kalıyor ama yine de çok güzel. Ziyaret etmiş olabilirsiniz ya da daha önceki videoları izlemiş olabilirsiniz. O diğer yatan Buda'da, Bangkok'takinde böyle küçük küçük kaseler vardı para attığınız. Burada da metal kutular yapmışlar. Onları delmişler böyle kağıt para atmanız için. Çünkü adamların bozuk parası benim gördüğüm kadarıyla henüz hiç bozuk para görmedim adamlarda. Bakın başlangıç kısmı böyle, ayak kısmı bak bildiğin taş yani. Her yere yazılar yazdıkları için buraya artık rica etmişler. Buda'nın üzerine yazı yazmayın lütfen diye. Bakar mısın tepelere kadar insanlar yazılar yazmışlar. Muhtemelen eski zamanlardan kalma bu yazılar. Şu anda öyle bir vandallık yapamazlar. Her yerde korumalar var da ya gerçekten şu insanlardan harbiden nefret ediyorum. 3 kere ha? Yavaşça vuruyorsun herhalde. Tamam. Çok sesli oldu. Tamam. Çok da ses yapmayalım. Teşekkürler. Bu arada çıkarken size bayrak hakkında bilgi vereyim dostlar. Bu gördüğünüz bayrak dünyada üzerinde böyle kürtüler sembolü olan Angkor Wat var üzerinde. Tek bayrak, üzerindeki beyaz renk Budizmi, adaleti, saflığı sembolize ediyor. Mavi renk monarşiyi, krallığı sembolize ediyor. Kırmızı renk de bağımsızlık mücadelesini sembolize ediyor halkın. Buralar Fransız kolonisiyken 1863 yılında tasarlanmış, 1993 yılında da kullanılmaya başlanmış. Bu gördüğünüz kum taşı, bu kum taşının üzerindeki en son noktaya gelip kazıyıp Buda heykelini yapmışlar. Zamanında nasıl çıkmışlar da oraya da yapmışlar bir fikrim yok ama Angkor Wat'ın yapıldığı taş da bu. Etraftaki bütün tapınakların yapıldığı taş da bu bakın. Arabaya geri dönmeden önce bir şeyler yemeye karar verdik. Bakın böyle geldik az önce önünden geçtiğimiz restoranlardan, restoran diyorum ama dükkanlardan birinin önünde tavuk. Yani baktık şöyle, bu kuru balıklar yenmez. Bize çok hitap etmiyor. Özellikle kahvaltı için şu balıklardan hayatta yemem. Şunlar falan filan da hiç çekici durmuyordu. Burada yenilebilecek dediğim bir tek tavuk var. Tavuğu şurada ızgarada şu anda pişiriyorlar bizim için tekrardan. Evet, restoranın içi de böyle. Nasıl anne?
Çok güzel.
He? 5 yıldızlı otel <laughs> konforunda, arka tarafta nehir gibi bir yer. Tavuk da 7 dolar. Bu arada bir tane Hindistan cevizi de aldık. Bakın şu da 1 dolar sadece ama büyüklüğüne bakar mısın? Şu benim elim. Elimin 3 katı kadar büyüklükte bir Hindistan cevizi. Yemeğimiz geldi. Yaklaşık birkaç dakika bekledik. Bakın karşımızda şöyle bir agun, şöyle bir manzara var şimdi. Hasır sepetler. Burada muz yaprağı. Muz yaprağının üzerine etinizi koyuyorlar. Böyle şurada bir yemek var. Burada tavuk var. Ondan sonra şunlar tuzlu, limonlu, farklı farklı sosları var böyle. Kokonatı da ikiye böldürdük. Kaşıkla sonra bunu yiyeceğiz Hindistan cevizini. Çok da güzel olacak. Oradaki balıkların tadını da merak ettim. Bir tane nehir balığı söyledim. Bu da 1 dolarmış. Tadına bakalım bakalım. Nasıl? Tavuk çok güzel değildi çünkü. Dün yediğimiz ördek, size o gösterdiğim ördekten sonra, o pizzadan sonra bu tavuk hiç tat vermedi açıkçası ama balık umarım daha güzel çıkar. Bakalım hemen şimdi. Balıkları da güzel değil. Nehir balığı, tatlı su balığı ama hiç tadı yok. Ot yiyormuşsun gibi hissediyorsun. Elimizi de bakın bu şekilde yıkıyoruz. Limon koydular, su koydular. Oh, el yıkama şekli. Limonu elimize sürdük. Herkes aynı suda yıkıyor elini tabii. Oh.
Herkes dediğin 3 kişi biz.
3 kişi de. Mis gibi oldu mu? Vallahi elim limon kokuyor. Oh. <laughs> Derken arı lavralarıyla birlikte arı peteklerini de burada bulabiliyorsunuz. Bunları mangalda pişiriyorlar dostlar. Bakın gördüklerinizde. Baba, anne. Bakın bayağı şu anda üzerinde sinekler de uçuşuyor. Arıların lavraları üzerinde hafif hafif hareket ediyorlar. Bunları alıyor. Mangala atıyor. Mangalda ızgara pişiriyor. Ondan sonra yiyorsun. Lavralarla birlikte baba petekleri mangalda pişiriyorlar. Hayır ya, banana. Fried banana. Ha, onlar shrimp. Evet, bunlar da fried banana, yani kızartılmış. Şurada bakın kızartıyorlar muzlar. Şu muzları kızartıp yiyorlar. Kızartılmış muz. Kızartılmış muz güzel oluyor bu arada. Ben seviyorum kızartılmış muzu. Ana şelalenin görüntüsü de bu şekilde, bayağı güzel duruyor. Yani tabii ki bir Bali'deki şelaleler gibi değil açıkçası. Daha güzel şelaleler gördük. Türkiye'deki şelaleler de daha güzel ama bu da büyüleyiciymiş. Bu da güzelmiş. Bu çok sarı yalnız ha, bu sarı.
Kum taşlarından dolayı mı acaba? Zaten toprak. Buraya yürürken de hep böyle şey gibiydi. Sahildeymişiz gibiydi. Kıyafet değiştirmeniz için odalar yapmışlar. Bir de eşyalarınızı bırakıp kilitlemek için dolaplar yapmışlar. Dolaplar 1 dolar, kıyafet değiştirme odaları da 50 cent. Ondan sonra gel burada 100. Yani tek başına gelsen, yanında kimse yoksa da sıkıntı yok. Turla çıkmadığımız için, private turla çıktığımız için hep yavaş hareket ettik. Yavaş hareket edince ne oldu? En sona kaldık. En sona kalınca ne oldu? Bu saatte normalde insanlar artık yarı yolda dönmüş oluyorlar Siem Reap'a. Yani bir saat önce buradan çıkmamız lazım normalde. 3'te turlar Siem Reap'ta oluyorlar. Biz hala yeni geldik sayılır buraya. Daha bir saat daha buradayız. Birazdan hiç kimse kalmayacak. En sona kalınca meydan sana kalıyor. Birazcık daha geç dön Siem Reap'a. 2 saat daha geç dön. Hiç problem değil. Yeter ki yüzlerce insanla değil, böyle tek başına falan filan takıl. Güzel. Evet, şelalenin altında balıklar varmış. Ayaklarını çat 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 ısırıp <laughs> ölü derileri yiyorlar bir yandan ayağındaki. Ayağını yemezlerse iyi. Son bir kez şelaleye bakalım ve buradan ayrılıyoruz dostlar. Hazırlandık. Kıyafetlerimizi tekrar giyindik. Ben mayo ile devam tabii ki güne. Bu arada dragon fruit getirmiştik gelirken. Bakın bu ejder meyvesi benim şu ana kadar dünyada yediğim en iyi ejder meyveleri. Her ülkenin farklı güzel şeyleri oluyor. Mesela mangosteen en güzel Tayland'da. Pineapple yani ananas en güzel Filipinler'de. Hindistan cevizi suyu en güzel Bali'de. Bugüne kadar yediğim en iyi ejder meyvelerini de Kamboçya'da buldum. 5 gündür sürekli ejder meyvesi yiyorum. Çok güzel bir tadı var. Böyle bildiğin şeker koyulmuş gibi içine, bayıldım. Geldiğinizde en çok yiyeceğiniz meyve ejder meyvesi olsun. Evet, dağdan 2 saatlik yolculuğun ardından tekrar otelimizin olduğu yere geri döndük. Siem Reap'a geri döndük. Otele girdik. Eşyalarımı bıraktım. Hemen kendimi dışarıya attım. Şu anda da şehrin tam merkezindeyim. Şöyle sokakları göstereyim size. Birazdan güneş batacak dostlar. Saat 6'ya geldi. Valla bu kadar geç geleceğimizi düşünmüyordum. Şu anda saat 5.30. Bu taraf Barlar Sokağı, Siem Reap'ın tam merkezinde, tam kalbindeyiz. 5 gündür de buradayız. Zaten çok küçük bir alan. Toplamda bütün gezilmesi gereken bu bölgede yerleri birkaç saat içinde bitiriyorsunuz. Artık ev gibi oldu. Böyle her yeri biliyormuş gibi oldum. Bu gördüğünüz arkadaşlar motorlarının arkasına bu araçlarını takıyorlar. Saat 5 gibi gün batımına doğru buraya gelip yerleşiyorlar. Akşam gece 12'ye kadar burada bunlar kalacak. Bu sokak yemekleri marketi dolup taşıyacak dostlar. Bakın arka taraflarında arabaların böyle plastikten sandalyeler, masalar atıyorlar. Biz de birkaç kere buralarda yedik önü geçtiğimiz 5 günde. Daha yeni yeni açılıyorlar bakın. Daha tamamen açılmamışlar. Bu araçlar yeni geliyor. Buralar hep dolacak. Her yer. Boş yer kalmayacak burada akşam vakti. Etler, pilavlar, tavuklar falan filan her şey 1,5 dolarla 2 dolar arasında değişiyor. Bulabileceğiniz en pahalı şey 3 dolar. Kalamar mesela. 3 tane kalamar geliyor. Ya da karidesler, midyeler 3 dolar. Onun dışında 1 dolar her şey. Hello.
<laughs> Spor salonumun içine girdim. Bakın şimdi 5 gündür burada spor yapıyorum. Burada resepsiyondan sadece 5 dolar ödüyorsunuz günlük giriş için. Aylık üye olmak ister, pardon yıllık üye olmak isterseniz 400 dolar mesela. Günlüğü neredeyse 1 dolara geliyor yani buranın. Ama bayağı yeni abi. Bakar mısın etrafa? Bir de kocaman, burası iki katlı bir spor salonu. Yok yok, bütün aletler sıfır. Çok güzel bir salon yapmışlar. Bu tarz salonlar bu arada şaşırtıcı bir şekilde etrafta her yerde var. Yerel halk geliyor. Normalde mesela Phuket'te genellikle turistler için yapılıyor böyle yerler. Hani yine etrafta var ama burada küçücük kasabada, 250 bin nüfuslu kasabada bir sürü spor salonu var bu şekilde. Bir sürü de yerel halktan insanlar var. Tayland'da genellikle turistlere hitap eder böyle yerler. Ben sporumu yapıyorum, ondan sonra annemlerle yemeğe geçeceğiz. Spor salonundan çıktım. Bakın insanlar bisikletleriyle geziyorlar Siem Reap'ta. O kadar küçük bir kasaba ki. Oradan buraya bisikletleriyle spor salonuna gelmişler. Şimdi evlerine dönüyorlar. Çok güzel. Bakın arabadan çok motosiklet ve bu tuktuklardan var. Gece pazarının son hali bu şekilde. Dünden çok daha az kalabalık. Dün hafta sonuydu, bugün pazartesi tabii. Pazar günü cıvıl cıvıldı. Pazar günü gerçekten şu trafik bunun iki katı falandı dün. Bugün bayağı azalmış, şaşırdım. Geldiğimiz restoranttaki kalabalığa bakın. Buradaki en popüler, en kalabalık restorana geldik. Zaten 3. 4. gelişimiz buraya. Buradaki yemekler gerçekten çok çok iyi. Boşuna bu kadar kalabalık değil bu. İlk siparişlerimiz geldi. Birazcık geç geldi çünkü çok kalabalık bir masa vardı buralarda. Şimdi gittiler ama sonunda biz de yiyebileceğiz yemeğimizi. Karşımda şöyle bir görüntü var dostlar. Bakın ananasın içine böyle kızarmış pirinç yapıyorlar. Yanında sebzeler, birazcık ananas, içinde tavuk falan filan var. Yanına tofu söyledim. Şu Vietnam'da, Tayland'da falan filan her yerde bulabiliyorsunuz bu yemeği. Gerçekten efsane bir tadı var. Bu üçüncü falan yiyişimiz bu arada. Bayağıdır yiyoruz bunu. Çok da beğendik. Ne diyorsun?
Harika diyorum.
Bayağı güzel bir tadı var şunun.
Kesinlikle tavsiye ediyorum.
Değil mi? Son yemeğimiz de geldi. Bakın şu da son yemeğimiz. Bu da muz yaprağının içinde Hindistan cevizi sütüyle birlikte pişirilen bir yemek dostlar. Bunun içinde balık olabiliyor. Balık olabiliyor, et olabiliyor, tavuk olabiliyor. Bunun adı amok. Amok pişirme tarzına deniyor. Yani Hindistan cevizi sütüyle buharda pişmesine amok tarzı pişirme deniyor. Bunu da balıklı olarak, yani geleneksel en popüler olan şekilde sipariş ettik. Bunu da birkaç kere yedik geldiğimizden beri. Bunların hepsini aslında birkaç gündür yiyoruz. Birkaç gündür de size gösteriyorum. Hepsinin tatları da çok güzel. Daha detaylı görmek istiyorsanız bunları dediğim gibi bir önceki videoları takip edebilirsiniz. Bize afiyet olsun. Hesabı ödedik. Şimdi masaj yaptırmaya gidiyoruz. Size şöyle bir gece hayatını da çekeyim son kez buradan ayrılmadan önce. Phuket'teki kadar olmasa da yine yer yer bayağı bir eskortlar var. Bakın az önce adamın kolunu tuttu mesela şuradaki hanımefendi. Çok güzel restoranlar da var bu arada. Bu barlar sokağında böyle bak üst katlarda oturabiliyorsunuz. Her yerde 1 dolar içkiler. Kokteyller 1 dolar, biralar 50 cent falan filan. Evet, gelmek istediğimiz masaj salonuna geldik. Birkaç gündür uğradığımız masaj salonu burası. İsmi Sok Spa ama masajı gerçekten çok iyi yapıyorlar yani, bakmayın siz ismine. Şimdi girelim. 3 dolar, 4 dolar, 5 dolar bir tutar masajlar. Şöyle bir Bakın bu alanda ayak masajı yapıyorlar. Bir de sırt masajı falan filan yapıyorlar. Bir de yukarı katta odalar var. Şimdi biz odalara çıkacağız. Bakın böyle yukarıda odalar var. Odaların içinde size masaj yapıyorlar. Bir üst kat daha var. Kendimden geçtim vallahi. O kadar keyifli, o kadar güzeldi ki 4.50 masaj gibisi yok. Bak içeride şöyle bir ortam oluşuyor. Bir sağdan bir soldan iki kişi birden bir giriyor sana. Ne olduğunu anlamıyorsun. Kafa allak bullak. Ondan sonra vücut öyle bir rahatlıyor ki. Öyle bir rahatlıyor ki şu an direkt gidip uyumak istiyorum açıkçası. Annemle babamı bekliyorum. Onlar da çıksın, girip uyuyacağız ve şu experience'ı, bu deneyimi sadece 12 dolara yaşıyorsun. Bali'ye, Vietnam'a, Tayland'a falan filan geldiğiniz zaman 4.50 masaj, yani iki kişi tarafından mutlaka masaj yaptırın dostlar. Çok farklı bir deneyim oluyor. Çok güzel, çok keyifli oluyor. Neyse annem babam gelsin, artık konuşamıyorum. Bak kafa gitti. Annem babam gelsin, çıkıyoruz buradan. Evet dostlar, sonunda otelimize dönüyoruz artık. Yeter değil mi? He?
Yeter.
Kamboçya macerası.
Evet.
He? Buraya kadarmış.
Gezdik, gördük.
Keyifli dönüm. Geçtiğimiz 5 gün.
Evet.
10 üzerinden kaç veriyoruz Kamboçya'ya? 10 üzerinden 7.
10 üzerinden 7.
Ben 10 üzerinden 8 verdim bence. Çok keyifliydi, çok güzeldi.
Ha, 10 üzerinden 7.
10 üzerinden 7, 10 üzerinden 8 alır.
7.
Mutlaka tatile gelinip görülmesi gereken bir yer.
Evet. Evet.
İki kere gelirim, üçüncüyü gelmem ama. Öyle bir yer yani.
Yok, biz gelinmez.
İkinci gelinir, üçüncü gelinmez. Dediğim gibi diğer videoları izlemediyseniz onlar da çok keyifli, çok güzeldi. Onlara da bir göz atabilirsiniz. Umarım bu videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Önümüz hafta yeni bir ülkede yeni bir macerayla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir ısırık alayım mı?
O senin. Ye onu. Ye onu.
Var ama.
Aa. Niye öyle?